Oturdun, videoları izledin. Üçüncü videoda otuz soru çözdün. Kendini geliştirdin. Dördüncü videoda acaba anlamıyorum mu diye düşündün. Sonra bakınca artık yapılabileceğini hissettin. Ve şimdi geometrinin en temel teoremlerinden biri kosinüs teoreminin olduğu videoya hoş geldin. Ee, listemizin beşinci videosu ve en çok bildiğin Pisagor'un arkadaşlar uygulaması. Arkadaşlar kosinüs teoremini notlarda paylaştık, açıklamalarda var. Arkadaşlar gene şöyle bir yere yazalım arkadaşlar. Şurası alfa ise bu A, bu B, bu X ise gençler x kare eşittir e, A kare artı B kare eksi iki A B çarpı cos alfa arkadaşlar olarak bilinir. Peki hocam Pisagor'la bağlantısı ne? Arkadaşım Pisagor'da bağlantısı şu. Oradaki alfa doksan derece olduğundan dolayı burası doksan derece olacak. Cos doksan da sıfır olduğundan dolayı geriye Pisagor amca kalacak. Yani Pisagor amca sadece kosinüs teoreminin bir uygulaması. Hocam hemen sorulara başlayalım. Hiçbir şekilde arkadaşlar sadece senden bunu istiyor. İşte ne olur şöyle yazalım. Arkadaşlar karşısında yedi var. kırk dokuz eşittir arkadaşlar otuz altı artı karesi on altı eksi iki çarpı dört çarpı altı çarpı cos alfa. İşte ne oldu? kırk dokuz eşittir elli iki eksi şu buraya çarptığında ne olur? sekiz kırk sekiz çarpı cos alfa. Yani buraya attığımızda hop eksi üç eşit eksi kırk sekiz çarpı cos alfa. Senden cos alfa istiyor. O da eksi üç bölü eksi kırk sekizden cevap cos alfa eşittir bir bölü on altı. Yani cevabımız Ceyhan. Tabii ki Cemil Hoca'nın C'si ile başlıyoruz. İkinci soru. İşte bu sefer bize açı vermiş, uzunluk istiyor. İşte hemen güzel bir renk seçelim. Bakın buraya x diyoruz. X kare eşittir direkt kırk dokuz artı dokuz eksi iki çarpı yedi çarpı üç çarpı cos yüz yirmi. Hocam nedir cos yüz yirmi? İşte bunu da yazmıştık. Cos yüz yirmi eşittir eksi cos altmış. Yani o da eksi bir bölü iki olur. İşte yerine yazdığımızda x kare eşittir elli sekiz eksi iki çarpı yirmi bir çarpı eksi bir bölü iki arkadaşlar. Şu burada işlemi yaparken dikkat edelim. Eksi eksi götürecek. İşte şu iki de şu ikiyi götürecek. Ne oldu o zaman? X kare işte gençler yetmiş dokuz. Buradan x eşittir kök yetmiş dokuz olarak karşımıza çıkar. Cevabımız yine Cemil Hoca'nın C'si olur.
V, V, V. Bak arkadaşlar burada iki tane kos teoremi yaparak soruyu bitirebilirsin. Nasıl? İşte hemen sana şöyle bir yapalım şunu. Renk değiştirelim. Bak. Alfa dersen alfa dersen sayı belli, belli değil. Sana gereken ne? X kare eşittir otuz altı artı altmış dört karesini aldım. Karesini aldım. Eksi iki çarpı alt kere sekiz çarpı şöyle bir, biraz çekelim şunu. Kos nedir? Kos alfa. Hocam kos, kos alfa yok. Bak burada eğer e, şöyle şeye baktığın zaman e, ne olur? otuz altı eşit. Bak burada otuz altı eksi artı on altı eksi iki çarpı dört çarpı altı çarpı kos alfa. İşlemi yap ve soruyu bitir. Peki hocam her zaman kos teoremini düşünmek zorunda mıyız? Tabii ki hayır. Senin üstün bilgin sana diyor ki ey öğrenci, hoca tahtaya anlattı. Tüm eğer ikizkenar varsa ineceğin dikme ikiye bölmez mi dostum benim? Ya ikizkenar var. İn şuradan. O zaman burası ikiye iki oldu mu? Senin aradığın kos alfa zaten komşu bölü hip mi? iki bölü altı mı? Yani bir bölü üç mü? O zaman gelip x kare eşittir. Şuraya yeni yazdığında otuz altı altmış dört yüz yapacak. Eksi iki çarpı kırk sekiz çarpı bir bölü üç mü olacak arkadaşım? Yani x kare eşit yüz eksi şöyle şuraya gelip şuraya sadeleştirdiğinde on altı olur? otuz iki. Buradan x kare eşit nedir arkadaşım? Hmm, altmış sekiz. Buradan da x eşittir kök altmış sekiz. Buradan da dört kere on yediden iki kök on yedi olarak karşımıza çıkar. Ve sorumuzun cevabı Bursa. Bir daha söylüyorum. Soruda sana bu soru kos teoremi demeyecek. Bu soru sin teoremi demeyecek. Bu sorunun yolu bu demeyecek. Sen soru çözdükçe artık hakimiyetin artacak. Hakimiyet arttıkça yolu göreceksin. Olsa olsa işlemde zorlanırsın. O da basit olur. Aa, ne güzel oldu gençler değil mi? Hocam burada hiçbir şey yok. Arkadaşım bak. Bu soru bize kos teoremi olarak burada olduğunu bildiğim için kos teoreminden çıkacağını biliyorum. Ama bilmiyorum. İlk aklıma gelen şey benzerlik. Bakalım. Bak gençler şuradaki alfayı çizdim şurayı. Tık tık. Şöyle yapalım. Uzatayım şurayı tık. Yani dört, iki, üç alfa. Bir de ne var? Büyük olarak hocam. Şöyle çizelim arkadaşlar. Bir de şöyle var. Yani burası sekiz, burası altı, burası da x, burası da alfa. Benzerlikte ne yapıyorduk? Kenar açıkenar ve benzerliğinde. Hemen küçükleri oranlayalım. iki bölü altı eşit dört bölü sekiz a bölü üç eşit bir bölü iki değil. O zaman benzerlik olmadı. E, açı da yok. Pisagor yapayım. O zaman işimize ne gerekiyor? Kos teoremi olduğunu bileceğiz. Peki nasıl yapacağız? Bak şurada ben kos teoreminden kos alfayı bulur muyum? Evet. Sonra büyükte kullanarak soruyu bitirir miyim? Evet. O zaman gençler önce şu üçgende kos teoremi yapıyorum. Yapalım. dokuz eşittir. Karesini aldım. on altı artı dört eksi iki çarpı iki çarpı dört çarpı kos alfa. İşte buradan burası ne olur? yirmi at oraya. Ee, eksi on bir eksi on bir eşittir. Eksi dört on altı on altı kos alfa. Buradan kos alfa eşittir on bir bölü on altı. Peki işte gelip şurada yapalım bu sefer. Siyah kalem alayım. Siyah kırmızı alalım bu sefer. İşte burada yaptığımızda ne olacak? Hem yapalım. X kare eşit otuz altı artı altmış dört eksi iki çarpı altı kere sekiz çarpı arkadaşlar cos alfa. İşte ben cos alfanın ne olduğunu biliyorum. Hemen renk değiştireyim arkadaşlar. Ben cos alfanın on bir on altı olduğunu biliyorum. İşte buraya baktığımızda bakın şurası tık on altı yaptı, bunu götürdü. O zaman bu x kare eşittir yüz eksi arkadaşlar altı kere on bir altmış altı. Buradan x kare eşittir otuz dört, x eşittir kök otuz dört olur. Cevabımız Bursa arkadaşlar. kırk altının Bursa olduğunu gördük. Evet gençler, bir daha söylüyorum. Direkt sana soruda kos teoremi demez. Sen benzerliği düşüneceksin. Sonra da kos teoremini uygulaman gerektiğini şuradan anlayacaksın. Geldik soru kırk yedi arkadaşlar. Gençler şu soruyu cevap diyor. Önce kırk sekiz yapalım ya. Hani bazen testlerde de böyle şeyler olur ya, hocam bu soru daha şey gözüküyor, daha rahat gözüküyor. Yapın arkadaşlar, sonra yukarı çıkın. Bak gençler B kare verdiği için arkadaşlar burada gençler B var zaten. İşte benim baktığım burası. O zaman gençler kosinüs teoremini buna göre yapalım. Bu B açısı. Ne oldu? B kare eşittir A kare artı C kare A eksi iki çarpı A çarpı C çarpı sin beta. Gençler burada verdiği bir tane denklem var. Yerine yazalım. Gençler ne oldu o zaman? Şu denklemi yerine yazdığımızda ee, sağım sığar. A kare artı C kare artı A C eşittir. E, A kare artı C kare eksi iki A C çarpı sinüs gençler beta. Hmm. O zaman gençler buraya gelip devam ettiğimizde bakın şu şunu götürdü. Şu şunu götürdü. Bakın A C eşittir. Eksi iki A C çarpı sin beta. Arkadaşlar işte yanlış yaptım. En baştan bu kos olacak gençler. Kos olacak. Burası da kos olacak. Burası da kos olacak.
O zaman işte buraya geldiğimizde ne oldu? Cos beta işte eşittir A C bölü eksi iki A C'den, o da cos B gençler eşittir eksi bir bölü iki. Gençler kosinüs eksi bölü iki nerede? Hangi açı? Hocam ben şunu biliyorum. Cos B gençler eşittir E, sin cos. Gençler bakın burada bir analiz yapın. Şimdi onu şuraya yazacağım arkadaşlar. E, cos otuz cos altmış bölü iki değil mi? Eksi dediğine göre demek ki cos yüz yirmi olur. yüz seksenden çıkardım. Burası cos cos yüz yirmi gençler. Beta eşit, yani bir açısı yüz yirmi oldu. Burası yüz yirmi ise gençler o zaman sin yüz yirmi gençler nedir? Sin altmıştı. O da kök üç bölü iki. Yani cevabımız Edirne olur arkadaşlar. Anlaştık mı? Anlaştık. Genelde Ö S Y M ya da deneme sınavlarında bu soru çıkar. Önemli bir soru arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videomuzun kırk yedinci sorusuna bakalım. Şöyle burayı biraz işlem için bakalım arkadaşlar. Diyor ki A B beş bakın yazmış, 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 yazmış. X kaçtır? Bakın gençler buradan doksan şurada olduğu için bakın bakalım oraya. A C dik A B şu açıyı bulursan işine yarar. Çünkü doksan var. O zaman nasıl bulacaksın? Buraya alfa dersen bak yine kırk dokuz eşittir altmış dört artı yirmi beş eksi iki çarpı beş çarpı sekiz çarpı cos alfa. Burada gençler ne oldu? Şurası seksen dokuz, geri attığında kırk olur. Bak şurası ne oldu burası? seksen dokuz attığında eksi kırk eşittir eksi seksen cos alfa. Buradan cos alfa eşittir bir bölü iki. Hangi açı? Oo, tabii ki alfamız altmış çıkar. Burası altmış gençler. doksan, altmış ve burası ne oldu? otuz. O zaman arkadaşlar otuzun baktığı beş ise baktığı on olur. X de sekiz artı iki x eşit on olacağı için eşittir iki olarak karşıma çıkar. Evet arkadaşım, bir daha söylüyorum. Soruda sana kosinüs olduğunu söylemeyecek, sinüs olduğunu söylemeyecek. Sen benzerliği Pisagor'u düşünerek yapman lazım. Eğer çıkmazsa da hemen kosinüs teoreminin olduğunu hatırlaman gerekiyor. Gençler bu beşinci video. beşinci videoda da ödevin yirmi beş soru olsun. Ödevleri yaparsan anlamlı olur, ilerlersin, kendine güvenin artar. İyi çalışmalar, kendine çok iyi bak, başarılar diliyorum.